Bazı şeyleri parayla ödeyemeyiz Aslı. Yazın bizi nasıl bir kurtardığının hala farkında değilsin herhalde ha?
Yaz Şarkısı yeni bölüm fragmanında neler olacak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neriman'ın Murat'ın annesi olduğu öğrenilince ev halkı arasında işler karışmaya başlar. Neriman gelinini kabul etmeyecektir ve bu da onu çok büyük bir çıkmaza sokacaktır. Ortamı yumuşatmaya çalışmasıyla batırması bir olur ve bu durum onun için kötü bir hal almaya başlar. Murat ise sevgilisi ile annesi arasında sıkışıp kalır ve bir seçim yapmak zorundadır. Murat ikisini de seçecektir. Murat annesi ve sevgilisi arasında yaşanan gerilimi biraz olsun azaltmak için bir buluşma ayarlar ama bu buluşma hiç de umduğu kadar iyi gitmeyecektir. Yaz Murat'ı zor durumda bırakacaktır ve Murat ne yapacağını bilmeden kafasına eseni yapacaktır. Murat'ın seçimini yapmasını isteyenler yorumlara yazın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.